Merhaba arkadaşlar, bu videoda Archway projesine kayıt olmayı göstereceğim. Yani daha doğrusu başvuru yapacağız ve onların içerisinde bir seçim olacak. O işlemleri göstereceğim. Ben deneme amaçlı zaten kendi kaydımı yaptığım için sadece hazırladığım kılavuz üzerinden anlatacağım size. Ama adımları teker teker yaparsanız sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi ilk önce hazırladığım kılavuz bu şekilde. Gene ihtiyacın, ihtiyacınız olan bütün linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle bunun, bunun kurulumunu yapmanız için bir V P S'e ihtiyacınız var. Bu V P S'in özellikleri de en az dört gigabayt RAM, iki tane işlemcisi olan ve de en az beş yüz on iki gigabayt S S D'si olan bir sistem. Açıklanan sistemler bu şekilde, açıklanan sistem özellikleri bu şekilde proje tarafından, proje adminleri tarafından. Şimdi ilk önce PuTTY ile V P S'inize bağlanıyorsunuz. Root ve şifrenizi girerek o ekrandan kodları, bu kodları sırayla giriyorsunuz. Yani burada adım adım hangi işlemlerinizi, hangi işlemleri yapmanız gerektiğini sırasıyla yazdım. Şimdi bu kodları teker teker giriyorsunuz ve hepsini girdikten sonra tabii yüklenmeleri süreleri oluyor biliyorsunuz. Onları bekliyorsunuz. Şimdi şurada e, Go versiyon dediğinizde size e, yüklediğiniz Go'nun, mesela burada on yedi nokta altıyı yüklüyorsunuz buna göre. Size de e, bu versiyonu şunu girdiğinizde size cevap olarak e, Go versiyon işte şu şekildedir, on yedi nokta altıdır diye bir cevap vermesi lazım. Bu adımdan sonra Gentix yükleme adımlarına geçiyoruz. Şimdi burada e, ilk önce şu dört kodu giriyorsunuz. Sırasıyla bu dört kodu şöyle satır satır kopyalayıp e, yapıştırıyorsunuz root ekranınıza, yani PuTTY ekranına. Bu şekilde adımları girdikten sonra en son şurada e, install kodunu girdikten sonra bir süre bekletecek sizi. Ondan sonra şu versiyon e, kontrolünü kesinlikle yapmanız gerekiyor. Yani şurayı şu şekilde kopyalıyorsunuz. E, gene kod ekranına girdiğinizde size şu şekilde bir cevap vermesi gerekiyor otomatik olarak. Sistemin eğer cevap olarak bunu vermiyorsa yüklemede bir hata vardır. Ondan sonra yine şu adımları teker teker yapıyorsunuz. Bakın e, şurada bazı noktalar var eklemeniz gereken, e, kendinize göre düzenlemeniz gereken. Şimdi şu kodu girdiğinizde bunu buradan kopyalayıp bir metin belgesine yapıştırdığınızda şurada şu Your Moniker kısmını bakın bu şekilde işaretledim. Şu işaretlediğim, yani şuradaki şu okları dahi siliyorsunuz ve de sistemde görünmeniz gereken bir takma isim oluyor. Biliyorsunuz nodlarımıza isim veriyoruz. O ismi buraya yazıyorsunuz. Dediğim gibi bakın başındaki okları silerek şu şekilde bakın bir kutucuk içerisine aldım. Bunu komple siliyorsunuz. Kendi isminizi yazıyorsunuz. Ondan sonra şu iki adımı geçtiniz. Sıkıntısız bir şekilde. Şu adıma geldik. Bunu da aynı önceki yaptığınız gibi bir metin belgesine alıyorsunuz.
Şuraya bir e, cüzdan ismi veriyorsunuz. Cüzdan ismi moniker isminizden farklı olursa daha sağlıklı olur. Yine ok, oklar olmuyor. Burayı tamamen siliyorsunuz ve burayı kendi isminizle dolduruyorsunuz. Tıkladıktan sonra, yani şu kodu, isminizi buraya yazıp enterladıktan sonra size şifre soracak. O şifreyi e, unutmuyorsunuz kesinlikle, çünkü cüzdan işlemlerinizi yaptığınızda bu şifreyle işlem yapacaksınız. Onu da bir yere kaydediyorsunuz. Enter dediğinizde size cüzdanınızın e, kelimeler, gizli kelimelerin olduğu ve de cüzdan adresinizin olduğu bir altı yedi satırlık bir çıktı verecek. O çıktıyı da metin belgesine kopyalayıp yapıştırıp kaydediyorsunuz. Bakın bunlar önemli çünkü o cüzdanınız üzeri eğer seçilirseniz o cüzdanınız üzerinden işlem yapacaksınız ve de o cüzdanınızla e, ödülü alacaksınız. Büyük ihtimalle böyle olacak. O yüzden bu verdiği bilgileri kesinlikle bir yere kaydediyorsunuz. Ondan sonra yine şuraya geçtik. Bakın burada yine keyname kısmı var. Burada ne isim verdiyseniz burayı da aynı şekilde e, silip o ismi yazıp enterliyorsunuz. Yine şifre soracak size. Ve de yine o şifreye girdiğinizde e, herhangi bir tepki vermeden bir alt satıra geçecek. Ondan sonra bakın şurası yine önemli. Şimdi burayı komple almadan önce şurayı e, yani oraya PuTTY ekranına yapıştırmadan önce kopyalayıp aldınız. Daha sonra şuradaki MyKey kısmını yine burada e, keyname ne yaptıysanız, bakın burada bir keyname yazmıştık cüzdanımızı oluştururken. Yine buradaki MyKey kısmını silip o keyname isminizi yapıştırıp burayı komple alıyorsunuz. Kopyala yapıyorsunuz ve de PuTTY ekranına sağ tıklayıp yapıştırıp Enter'a basıyorsunuz. Bastığınızda e, size yine şifre soracak. Cüzdan şifrenizi, şifrenizle giriş yapacaksınız ve de orada bir e, Gentix yani dosyamızı oluşturmuş olacak. Gentix dosyanızı oluşturmuş olacaksınız. Şimdi orada size bir çıktı yazacak zaten. İşte şurada oluşturmuştur dosyanız diye bir çıktı yazacak. Hatta size kendi ekranımdan göstereyim. Burayı kopyaladınız. Bakın şurayı kopyaladınız. MyKey'i değiştirdiniz. Ondan sonra enterlayıp şifrenizi girdiğinizde size şöyle bir çıktı verecek. Yani bu çıktı ne? Şuradaki Gentix dosyanızın oluşturduğunun bir çıktısı bu. Yani bu adımı tam başarıyla tamamladığınızın bir kanıtı. Şimdi bu dosyayı WinSCP ile V P S'inizden çekmeniz gerekiyor. Bunun nasıl yapılacağını daha önceki videolarımdan biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız zaten kanalımda bununla ilgili yine bir eğitim videosu var. WinSCP nasıl kullanılır? Yani onun e, Google'la bağlantılı olarak anlatmıştım. O şekilde dosyanızı e, bilgisayarınıza çekiyorsunuz.
Zaten V P S'inize girdiğinizde hangi yolda bulacağını da bakın burada size göstermiş. Root'a giriyorsunuz. Noktalı arc e, klasörüne giriyorsunuz. Şu adımları izleyerek bu dosyanızı, size tabi bunun e, çıktısının şu çıktı sizde farklı olacak tabi. Yani buradaki numaraların çıktısı sizde farklı olacak. Bu dosyayı bulup bilgisayarınıza çekiyorsunuz. Şimdi ilk adımımızı tamamladık. Şimdi e, bir sonraki adıma geçiyoruz. Yani ne yapacağız? Nereye bu e, dosyayı yükleyeceğiz? Şimdi şurada e, GitHub P R diye bir e, şöyle e, site bıraktım. Buraya yükleyeceğiz. Şöyle açıyorum bu ekranı. Bu şekilde bir ekrana geleceksiniz. Ondan sonra burada Add File, e, Create New File. Şimdi buradaki adımlar çok önemli. Şimdi şurayı e, şuraya bir isim yazmanız gerekiyor. Şuraya bir isim yazmanız gerekiyor. Şurada Name Your File kısmına isim yazmanız gerekiyor. Buna ne yazacaksınız? Şimdi dosyayı çekmiştik biliyorsunuz. Şu dosyanın ismini olduğu gibi kopyalıyorsunuz. Şurada tire olmadan. Bakın çektiğiniz klasör, çektiğiniz dosyanın ismini buradan G'den başlayarak sonundaki N'ye kadar kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra bir adımınız daha kalıyor. Şimdi o dosyayı bilgisayarınıza çektiniz. Bilgisayarınız, o dosyayı bilgisayarınızdan tutarak getirip buraya bırakıyorsunuz. Buraya bıraktığınızda dosyaları içeriğini olduğu gibi buraya kopyalayacak. Burada uzun o yazıları göreceksiniz dosyanızın içerisindeki yazıları göreceksiniz. Dediğim gibi tutuyorsunuz bilgisayarınızdan, tutup çekip buraya bırakıyorsunuz. Bu kadar basit. Bıraktığınızda burada e, görünecek. Göründükten sonra işlemi e, Proceed New File diyoruz. Bunu dedikten sonra e, ben yapmıyorum daha önceden yaptığım için. Zaten başvurularda iki K'yı geçmiş. Bakalım kimler seçilecek. Create Pull e, Request'e tıklayıp onaylayıp buradaki ekranda çıkmasını sağlıyorsunuz. Şuraya bastığınızda o dediğim işlemi yaptıktan sonra burada en sonungilerde bakın böyle ismini, isminizin burada çıkması lazım. Şu altta da zaten GitHub isminiz görünür. Bunu yapmış olmanız gerekiyor. Yani doğru yaptıysanız burada e, isminiz bu şekilde çıkar. Şimdi e, GitHub işlemini tamamladık. Şimdi testnet signer işlemini gerçekleştireceğiz. Yani formu dolduracağız. Şimdi formda ise e, yine linkini bırakacağım. Formu bu şekilde açacağız. İlk önce şu işlemi yapmamız gerekiyor. Yine e, PuTTY üzerinden bağlanmış olduğumuz V P S'imizin üzerinde gerçekleştireceğiz işlemi. Şimdi ilk önce e, şunu açalım. Şurada dursun. Şimdi sırasıyla bu kodları giriyorsunuz. Şu kodları şöyle girdiniz. En son yükleme işlemini de make install dedikten sonra, e, işlemi bitirdikten sonra şuraya geliyorsunuz.
Biz önceden zaten Gentix işlemini yaparken biliyorsunuz ki key oluşturmuştuk. O yüzden burayı yapmıyorsunuz. Yapacağınız işlem şu. Bakın şurayı kopyalıyorsunuz şu M'ye kadar. E, yapıştırıyorsunuz PuTTY ekranınıza. Daha sonra ise orada verdiğimiz bir key name vardı. Herkes kendine göre bir e, cüzdan ismi veriyordu. O ismi buraya yazıp enter'lıyorsunuz. Enter'ladıktan sonra sizden yine cüzdanınızın şifresini istiyor. Ve de ondan sonra direkt şu, eğer cüzdanınızın e, verdiğiniz şifre doğruysa e, şunu yazıyor otomatik olarak. Ondan sonra size ilk önce e, legal isminizi soruyor. Bunu elle giriyorsunuz. Ondan sonra GitHub handle'ınızı soruyor. Yani GitHub kullanıcı adınızı. Daha sonrası e-mail adresinizi soruyor. E-mail adresinizi de girdikten sonra Enter'a bastığınızda bunun gerisini otomatik doldurarak size şuna benzer bir çıktı verecek. Yani bu çıktıyı almak zorundasınız buradaki verdiğiniz bilgilerin dahilinde. Önce şuradaki cüzdan adresinizi doğrulayın. Yani daha önceden açmış olduğunuz cüzdan e, adresiyle uyuşuyor mu diye. Uyuşuyorsa yapacağımız işlem, son işlem şu. Sonucu şuradaki parantezden alıp şuraya kadar kopyalıyorsunuz. Bunu kopyaladınız. Ondan sonra şu işlemi yapıyorsunuz. Şimdi ilk önce burada e, bu yere açtıktan sonra, formu açtıktan sonra buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Şöyle yazayım. Ondan sonra buraya isminizi yazıyorsunuz. Buraya tek kişi katılıyorsanız tek, eğer bir organizasyonsanız onun ismini yazıyorsunuz. Sonraki dediniz. Ee, burada Network Validator'ı işaretlediniz. Buradan Turkey. Sonraki yaptık. Şuradan e, Run en üsttekini seçtik. Sonraki dedik. Daha sonra kopyaladığınızı buraya gelip yapıştırıyorsunuz ve de bu şekilde görünmeli. Daha sonra şuradan sonrakiye basıyoruz. Burayı bu hale getiriyorsunuz. Bir kopyasını mail adresinize istemiş. Ondan sonra göndere basıyorsunuz ve de gönderine dair buradan onayı alıyorsunuz. İşlemlerimiz bu kadar. Yani başvuru için bütün işlemleri yaptık. Bundan sonra sonucun açıklanmasını bekleyeceğiz. Ee, yine herhangi bir sorunuz varsa kanala gelip, e, kanalıma gelip sorabilirsiniz. Bu işlemler için anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.